Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün SÖRFÇÜ CARL ile kupa kasacağız arkadaşlar. Sıfır kupamız var. Biraz bunu maxlemeye çalışacağım, yani maxlamaya çalışacağım. Şöyle hayır hayır yanlışlıkla şeye girecektim. Şöyle tek modunda bir başlayalım maçımıza. Bundan sonra da arkadaşlar bazı yapacağım. Gördüğünüz gibi efekti böyle, vuruş efektleri. Ben çok sevdim ya bu karakteri. Çok güzel, hoşuma gitti. Normalde bu karakteri hayatta oynamam. Ama sırf bu kostümü yüzünden oynayacağım. Surf yapıyorum. Dalga fırlatıyor gördüğünüz gibi. Yakında da baz videom gelecek. Şöyle duvara doğru da yaparsam daha iyi olur. Öyle artık. Gel bakalım sen sörfçüye gel bakalım. Gel, şekil mi yapıyorsun? Gel buraya. Oho, sayılmaz. Kaçtın. <laughs> Ay, ayıyı fırlattım arkadaşlar. Nerede lan bu? Teke tek kaldık. Neredesin bro? Oğlum nerede lan bu? Şuna bak şuna. Nita varmış. Alınacak bir intikamım var senden. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Arkadaş gördüğün gibi ultisi de çok güzel. Çok güzel dönerek vuruşu var. Hemen ikinci maçımıza başlayalım. Şöyle. Bunda aslında şu attığınız zaman duvar arkası gibi attığınız zaman böyle yakın şeyde çok güzel oluyor. Hemen hızlı hızlı geliyor. Şöyle şöyle. E, e, beni mi öldüreceksin? Hayırdır sana? Kime saldırayım arkadaşlar ya? Burada kim var? Gördüğünüz gibi ultimiz de harika. Ultisini çok seviyorum ya. Gel bakalım buraya. Sen ne yapıyorsun? Bana atlıyor musun? Şekil mi yapıyorsun? Gel buraya. Öleceksin zaten. Hiç uğraşma, kaçma, gel. Hesaplaşmaya kaldık. Kimle kaldım?
Sörfçü kostümümüzle sörf yapıyorum. Bir de bu sona kalanı bulmak var dert. Ultimle içinden geçtim kanka senin. Hemen üçüncü maçımıza giriyoruz. Şunu alacağım, sonra Poco'yu dövmeye gideceğim. Pococuk. Beni mi öldüreceksin? Gel buraya gel. Canımı az. Mecburen gittim. Canımı azdı. Güvenemedim de. Hayır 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 gelme. Ee, aa. Ne oldu lan orada? Vallahi anlamadım ki. Yanlışlıkla öldüm arkadaşlar. Yanlışlıkla bir hata yaptım. Onun bir an yakın dövüş olduğunu unuttum. Barrel'ın. Hemen şöyle bir maçımızı daha yapalım. Ondan sonra bir seri kupa kasacağım hemen Carl'le. Yeni aldığım kostümlü karakterle artık oynayacağım. Vay adaşım merhaba. O adaşım iyi oynuyor. Adaşım. Ama kaçarak oynuyorsun. Oo, kaçmadan oyna, gel buraya. Ulan uğraştığımız işe bak ya. Vay arkadaş. Gel buraya gel. Seni öldüreceğim abi. Her, oyun herkes kazansın. Yani her türlü alacağım ama boşuna uğraştırıyorsun beni. Şimdi gel diğerlerini bul, ara dur. Ki bir tane yüküm var o adamın yüzünden. Lan lan yanlışlıkla ben de ölecektim. Hayır, arada kaldım. Ulan Ajda Türksün. Türkiye saldırıyorsun ya. Ee, ee, beni mi öldüreceksiniz ha? Akıllı olun ha. Şimdi seri bir kupa kasalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an dört yüz kupa kastım. Çok rahat bir şekilde. Şimdi mecburen çıkış yapıp kupa geçişini size göstereceğim.
Bunu yüz yedi olarak gösterdi. Neyse, sıkıntı yok. Bağlantı koptu internetten herhalde olabilir. E, yeni etkinlik geleceği için hani kupa geçişini size göstermek istemiştim. Şu an onu size gösteremedim. Hemen şimdi devam edip karakterimizi beş yüz altı yüz civarı yapacağım. Çok güzel ve çok eğlenceli bir karakter oldu bu. Hemen devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum şu an. Bu benim üstüme oynarsa sıkıntı. Ya gel işte, korkma. Tamam hadi bırak onu da ben alayım. İnşallah saldırmazsın hain. Evet şu an bir hainlik yaptı bana bu. Gel bakalım buraya Mortisçik. Lan millet nerede pusuyor? Şurada mısın? Çok. Bu da harita biraz sıkıntılı ya. Açık alan yok ki arkadaşlar. Attığım şey geri geliyor ama hadi bu karakteri kostümden sonra daha çok sevmeye başladım. Normalde sevmiyorum. Kostüm ama harika. Baksanıza jet ski. Jet ski miydi lan bu? Yok. Sörfçü. Sen bana hainlik yapmıştın daha demin. Kusura bakma. Hayır, o da beni öldürecek. Gel bakalım buraya. Bunların ikisini bir mi oldu arkadaşlar? Ama birbirlerini öldürüyorlar bak. Ee, hadi. Hadi be. Son bir saniye kala alsaydım çok güzel olacaktı. Son bir maç daha yapayım arkadaşlar. beş yüz beş yüz sekiz kupa oldum. Hızlı bir şekilde hemen bir maçımı daha yapacağım. Şöyle vurayım kutularımızı, alayım yükümü. Gerçekten karakter, yani kostüm harika.
Yani bütün keşke karakterler kostümle oynasak daha zevk alırız bence oyunları. Hani karakteri kasmayı da. Merhaba. Oha bu ne oğlum ya. Adamlara bak, pusmuş. İkisi de bir, ikisi de bir anda bir yerden çıktı. Son maçımı yapıyorum arkadaşlar. Eksi de alsam artı da alsam bu son olarak yapıyorum. Pusucu olmayın be kardeşim ya. Şöyle aldım bir tane. Çağlacım. Oğlum bunlar niye herkes bana oynuyor ya? Benim ismimde mi bir şey var? Beni gören bana saldırıyor. Şuraya bakın. Bak bu da atladı bana. Ulan son kıl, kıl payı kurtardım. Şu Edgar'lar atlıyor ya, çok kötü oluyor. Gelme lan bana. Ağlıyorsun, bana saldırıyor. Hadi beyler hızlı hızlı öldürün daha birbirinizi. Lan yüküm yok, ben mi savaşayım? Heh, bak yine bana döndüler. O da bana atlar şimdi. <laughs> Gördüğünüz gibi rakip de şu an hadi be, bir tane de buraya pusmuş hain. Evet arkadaşlar, son maçımızda yaptık. Hemen çıkışımızı veriyorum. beş yüz yedi kupa kastım. Toplam yüz yedi. Böyle geldi. Kupa geçişini göstereyim adama. Sörfçü Carl'ımız böyle arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.